Şimdi İstanbul'daki barajlardaki doluluk oranını ve o kuraklıkla ilgili çağrıları zaman zaman ekranlarınıza getiriyoruz. Eğer yağışlar bu şekilde yağmazsa, devam ederse çok ciddi bir sorunla da karşı karşıyayız ne yazık ki hem İstanbul hem de tüm Türkiye olarak. Barajlardaki doluluk oranı yaklaşık %35 seviyesine geriledi. Uzmanlar susuzluğa karşı da ciddi uyarılarda bulunuyor. Bu yağışların bir an önce İstanbul'a gelmesine ve gelmesiyle birlikte su sıkıntısının da bir nebze de olsa rahatlayacağı görüşünde.
Tarihimizin en az yağışını aldığımız dönemi yaşıyoruz.
Nereden baksanız %100, %15'lik bir şeyi de çıkardığımız takdirde 100 günlük su bile yok.
Uzmanlar uyardı. İstanbulluları susuz günler bekliyor. İstanbul'da beklenen yağışların gerçekleşmemesi yaz aylarında susuzluk yaşanacağı endişesine neden oldu.
Dolayısıyla %35'lik bir doluluk oranı çok aldatmasın bizleri. Daha da düşük esasında toplam su miktarına baktığımız zaman, bugün İstanbul'da 300 milyon metreküplük bir su var.
Bu kuraklık dönemini herhangi vatandaşımıza bir su kesintisi yaşatmadan atlatmaya çalışıyoruz.
Peki bu konuda vatandaş ne yapmalı? İstanbullular susuz kalır mı?
O zaman ne yapacağız? Suyumuzu iyi kullanacağız. İçtiğimiz bardağa koyup içtiğimiz suyla halı yıkamayacağız, arabamızı yıkamayacağız. Bunun gibi yani hobi bahçelerimizi artık küçülteceğiz.